Yapmamız gereken ilk şey çiçekçi dükkanındaki vanayı almak. Gösterge olmaması sizi yanıltmasın. F tuşuna basarak vanayı alabilirsiniz. Sonrasında ise haritayı açmaya devam ederek kilisenin yanındaki mezarlığa ulaşıyoruz. Diğer zombilerden görünüş olarak farkı olmayan fakat ismi Groundskeeper olan bu zombiyi buluyoruz. Öldürdükten sonra altın bir anahtar düşürüyor.
That must have been Dennis Riffle. Church groundskeeper. Good guy.
Bu anahtarı alıp mezarlığın sol alt tarafındaki bu tahta kapıyı açıyoruz. Gözüken eşyayı alıyoruz.
All right, Riffle. Let's see what you've been keeping locked up in here. A handbrake.
Üçüncü eşyamızı almak için bowling salonuna gidiyoruz.
How about that? Made him even uglier.
Duvardaki paneli yumruk atıp ekranı açıyoruz ve çiçekten düşürdüğümüz vanayı buraya takıyoruz.
Whoa, that's gonna attract some attention.
Gösterge tamamlandıktan sonra bize altın bir eşya atacak, onu alıyoruz.
One more item to our purple shop.
Sonrasında bu üç eşyayı birleştirmemiz için zombilerden düşen salvage'lara ihtiyacımız var.
This better be
Aynı zamanda kilisenin içindeki mor kristalleri kırarak onlardan da elde edebiliriz. bin iki yüz elli tane salvage topladıktan sonra haritada birkaç tane bulunan crafting table'a gidip gösterdiğimiz eşyayı craftlıyoruz. İkinci bir yöntem ise on birinci roundda çıkan Mangler zombisinin koluna ateş ederek silahını düşürebiliyoruz. Bu eşyayı aldıktan sonra kitapçının karşısındaki demir kapılı binaya gidiyoruz ve demir kapısını kırıyoruz. Zemindeki çöpleri karıştırarak kablo arıyoruz.
jackpot. That's the wiring for the jet gun.
Kabloyu aldıktan sonra ilk başladığımız yerdeki motele gidip üst kata çıkıyoruz. Jetgun craftlıyoruz. Jetgun silah olarak sayıldığı için silah slotumuzu dolduracaktır. Buna dikkat edin.
Is that a design for a weapon? Looks like you already found some of the parts.
Sol tık sizi zombileri çekecek, sağ tık ise patlama yapacaktır.
Rustadyne Model twenty-three, huh?
Kendisini belirli aralıklarla yeniliyor, yani tek kullanımlık değil.
Definitely not gas.
Jetgun aldıktan sonra demir kapısını kırdığımız yerin tam karşısındaki kitapçıya gidiyoruz ve tavandaki parçayı jetgun yardımıyla kendimize doğru çekiyoruz.
That's Doctor Billy Formerly the here. Nice enough guy, but...
İkinci eşyayı almak için vanayı aldığımız yerin sol tarafındaki çatıya çıkıp kamyonun üstüne zıplıyoruz. Evin penceresinden eşyayı çekiyoruz.
Oh, no. Doctor Billy here. My favorite egghead.
Not just book smart, but street smart.
Üçüncü eşyayı almak için ise kilisenin içine giriyoruz. Balkonda U F O tarzı bir cisim arıyoruz. Aradığımız eşya balkonda gözükmüyorsa makineye gidip F tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında gözükecektir. Üç eşyayı topladıktan sonra ikinci eşyayı aldığımız yerin çatısına gidiyoruz. Bu sefer kamyona atlamayıp karşıya geçiyoruz. Buradaki crafting table'dan L T G craftlıyoruz.
How does this L T G thing work?
Bu eşyayı aldıktan sonra mezarlığa geri gidiyoruz. Mor yıldırımın düştüğü yere gidip F tuşuna basıyoruz ve bu portalı bir dakika boyunca zombilerden koruyoruz. Süre dolduktan sonra portaldan kırmızı bir ışık yükselecek ve içinden bir boss çıkacak. Boss'u kesinlikle öldürmüyoruz. Geri kiliseye gidiyoruz ve makineden bir cihaz alıyoruz.
Should have finished me when
Aldığımız cihazı tuzağın olduğu yere götürüp C tuşu ile bırakıyoruz. Zombinin canı çeyrek kalıncaya kadar indiriyoruz. Bu sırada etrafında mor bir ışık yayacak. Daha sonra vurmayı bırakıyoruz ve tuzağı çalıştırıyoruz.
Çalıştırdım.
Bu boss'un tuzak tarafından öldürülmesi gerekiyor.
Tamam.
Bir ışığın boss'tan cihaza doğru gittiğini göreceksiniz. Bu işlemin başarılı olduğunu gösteriyor. Daha sonra cihazı alıp belirtilen süre içerisinde kilisenin içindeki makineye yerleştirmemiz gerekiyor. Cihazı yerleştirdikten sonra makine cep telefonu tarzı bir cihaz verecek. Q tuşuna basarak telefonu elimize alabiliyoruz. Telefondaki renk ile uyduyu ayarlamamız gerekiyor. Fakat telefonda hangi rengi gösteriyorsa tam tersi rengi uyduya girmemiz gerekiyor. Eğer telefonda kırmızıysa uydu yeşil, telefon yeşil ise uydu kırmızı, telefon sarı ise uydu da sarı olmalı.
üç uyduya da renk girdikten sonra mezarlığa geri dönüyoruz ve portalı açtığımız cihazı geri alıyoruz. Kapısını kırdığımız yere gidip oradaki mor yıldırımdan yeni bir portal açıyoruz ve aynı şekilde bir dakika boyunca portalı koruyoruz.
Hı hı.
Portal beam initializing.
Süre dolduktan sonra portaldan yine kırmızı bir ışık yükselecek ve içinden bir boss çıkacak. Boss'u yine öldürmüyoruz ve oyuna başladığımız yerdeki cihaza gidip oradan tuzağa yerleştireceğimiz parçayı alıyoruz. Petrolün yan tarafında hemen. Boss'un yine çeyrek canı kalıncaya, mor ışık yayıncaya kadar hasar veriyoruz. Sonrasında yine tuzağı aktif edip boss'u tuzak ile öldürüyoruz. Koyduğumuz cihazın boss'un öldüğü tuzakta olmasına dikkat ediyoruz. Yine boss'tan cihaza giden bir mor ışık varsa başarılı, ol-, başarılı olmuşuz demektir. Daha sonra yine bu cihazı alıp kilisedeki makineye yerleştiriyoruz.
Kiliseyle başlatıyor.
Yaptım.
Ben onaylatacağım. Hepsini zaten.
Yerleştirdikten sonra ikinci kez F tuşuna basıyoruz ve kilise kapıları kilitleniyor. üç tur zombi akınına karşı savunmamız gerekiyor.
Gönderdi.
Armağan
Buraya hazırlıklı gelmeyi, silah güncellemelerini yapmayı unutmayın.
Election olsaydı iyi.
Sakızlarınızı ayarlamayı unutmayın.
Kaydı başlattın mı? Zombileri kesinlikle öldüremiyorum. O yüzden.
Başka sakız olmazsa şeyler. Ondan.
üç tur tamamlandıktan sonra görevi başarıyla tamamlamış oluyorsunuz. İyi oyunlar.
Any station this net. What is your Status. And also, if you've hurt them, I swear I'll...
No interruptions for this next part. Thank you, my friends, for volunteering to take my place here. Or, in your parlance, thank you for being voluntold. Now, if you will excuse me, I have a few scores to settle. Bye-bye, Dark Ether.